Portala kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 bitti. Niye aşağı atlamıyor? Hah, ne oluyor lan dedim. Panel aç layer. Let's go. Hadi gidelim. Sana yazdığımı gördün mü?
Kimden?
DC'den.
Yok. Bakayım.
I got the inana. Uzumaki Naruto. Datte bayo. Datte bana.
This course was created and then abandoned by humans. They tend to do that. Create something wonderful and then abandon it.
Oy. Create Wonderful harbiden.
Do you know why they abandoned this course? Too deadly.
O siktir lan.
I got the inana.
Dur. O.
<laughs> I'm sorry man. I got it. I got it. Nan. Yürü yürü halledeceğiz. Düzeleceğiz inşallah.
Ha, sen yapacaksın. Burada duracağız.
Ha.
Buraya at.
I got the inana.
Ee,
Çekil bakayım.
ha dur.
Düzeleceğiz inşallah. Demek böyle geçişlilerden yapacağız ha. Zevkli. Hoş. Nice one.
Anladım.
Oğlum.
Ha. Aynen bir ha, tamam.
Ben gelemiyorum ama.
Dur bekle.
I got the inana.
Ay,
Bu bir şey açacak buraya. Bas. Top.
niye basamıyorum?
Topu ne yapacağım? Oğlum, top gitti, bir daha bassana. Oğlum niye sürekli basıyorsun?
Geldi mi? Ha çalışıyorum.
Sen sürekli bastıkça gidiyor.
Ne yapacağız? Ha.
Aşağı atla. Vereyim sana.
Hayır hayır. Sen şunu şuraya alsana, şu kırmızını şuraya al. Anladın?
Nereye? Buraya mı?
A, şuraya.
Nereye?
Kaybettim. Topu nereye koyuyorduk ya? Dur bak.
Top burada.
Ha buraya koyacağız işte. Anan. Kanka dur. İstiyorsan gel sen de. Ah.
Oğlum ben gelemem.
Sonra.
Top da oradan geçemem ki. Ha.
Ana top yandı.
Ya.
Tamam şimdi şuraya git. Aç. Şuradan duvar aç kendine.
Şunu sola çek biraz.
Zıpla.
Zıpladım.
Buradan alabilir miyim? Getir bakayım.
Alamıyorum.
Getirsen oğlum.
Oğlum alamıyorsun.
Sal. Dur. Ana. Oy ya. <laughs>
<laughs> Amane, amane, na na.
Nasıl alacağız onu ya? Ha bak.
O nasıl?
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl?
Gel çözeceğim. Sen şuraya bir tane at. Al bu şeyi yani. Şuraya da bir tane altına açacaksın kendin. Topla. Anladın?
Oğlum ben açamıyorum ki.
Şuraya açabilirsin.
Ha, şurayı açıyorum. Şurayı mı açayım?
Aha. Buradan da al. Dur bekle açma. Anladın mı yapacağımızı?
Anladım. Top nerede?
Ben senin yukarı çıkmanı engelleyeceğim.
Ama elim doluyken nasıl yapacağım oğlum?
Sen,
Bunu senin yapman lazım.
o zaman sen en üstü at. Heh. Bir tane de buraya. Tamam. Çok alçağa attın. Çok alçağa attın. Şuralara falan at.
Allah.
Aynen. Heh.
Ha.
Tamam hadi go.
Çıkıyorum.
Zıpla.
Çıktım. I got the inana.
Have you worked out the one good trait humans have yet?
Money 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 money.
Let me give you a clue. It's the one thing you can't do.
Zeki adamlarsınız diyor. Size ipucu vereyim, yapamayacağınız tek bir şey. I got the inana. <clears throat> Kanalınızı direkt telefondan yönetebilirsin. Zaten direkt telefondan yönetiyorum kanka. İkinci ekranım yok ki.
Bak abi.
I thought going back to these old tests would satisfy me.
I don't have second.
But try as you might to fail this next test, I still won't be satisfied.
Next next.
Ee,
Ups. Yanlış yaptık. Sen
tamam sen aç.
tamam, sen burayı açacaksın sonra. Sola.
Nereye aç? Nasıl açacağım oğlum, manyak mısın?
Oğlum şurayı açsana.
Ha bak bir sen oraya ateş etsene bir kırmızını.
Buraya.
Aha. Aynen. Anam olmuyormuş.
Güzel kardeşim. Sen ateş edeceksin buraya.
Tamam.
Geri gel.
Ha. Hangisini kapatalım bunu? E
Keko buraya sıkacaksın. Gördün mü? Şimdi ben buraya sıkacağım.
tamam şimdi geriye gideceğiz. Geriye gideceğiz. Sakın vurma.
Gel oradan. At. Geriye gideceğiz.
Nasıl geriye gideceğiz?
Geri şuraya at bir tane. Yukarıya. Heh, gel.
Bir şey deneyeceğim. Gel.
Oluyor mu?
Ha.
<laughs>
Kontrolle geç.
Biraz yukarı atsan ne olurdu peki?
Ne diyor? İki kişi lazım.
You did very well.
Oğlum sıkışıyordum.
You only failed 2 times in this test.
I'm stuck, I'm
Not that it
I'm
stuck, I'm stuck.
matters.
stuck brother. Help me brother.
Does it? So congratulations on a job well done.
Well done. Tebrikler. İyi. 2-3 bölüm çatır çutur geçtik çerez gibi ha.
Kanka bunlar kolay. Benim için.
That's so easy bro. For me.
One of my best tests, and they let plants
3'teyiz la.
Aa,
grow here. Can you believe this?
<sighs>
You can't test plants. We tried.
Hmm.
They just sit there, never showing pain nor fear.
ne yaptın lan?
That isn't science.
That's so easy bro for me. Okay, shut up. Togi bir tane şuraya atsana.
Dur dur. Bir dakika dur.
Ha.
Refleksler.
Şimdi ne yapacağız? Dur benim kırmızıyı.
Bizi geriye götürmen lazım. Şuraya at yani bir tane. Aynen. Bir tane de yukarı çık at ki yukarı çıkalım.
Togi sesim biraz yankı yapıyor, haberin olsun. Yukarı nereye?
Tamam. Dur.
Ha. Yürü. Yürü.
Gidiyorum bir
Hello brother. I got the in. E. Ha, okey.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam anladım. Bak şimdi. Bana bak, beni dinle, beni dinle Togi.
Ha,
Ben buraya kuracağım. Tamam bir tane.
tamam.
Şunun tam atladığın yer neresi? Şu uç. Sen de alta kuracaksın. Dur. Sen de altına kur. Buraya çarpıp buraya düşeceğiz, anladın mı? Buradan da mesela bak şuraya düşeceğiz.
Dur bir açma bir dakika dur. Açma açma dur bir dakika.
Sen yukarıya kursana.
Anladığım gibi.
Oğlum sen şuraya kuracaksın. Tamam mı?
Evet böyle olacak değil mi?
Ha, sen yukarıya kuracaksın. Ben aşağıya kuracağım.
Atla bakayım bir.
Olmuyor.
Ne yaptın o?
Oğlum benim durmam lazım orada. Nasıl duracağım diğer türlü? Aa, okey okey okey. Tamam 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 anladım. Olmuyor. İkimiz aynı anda.
Ben atınca seninki kapanıyor mu?
Evet kapanıyor işte, olay orada.
Tamam dur o zaman. Öyle değil kanka. Dur bir dakika. Bir dakika dur.
Your failure brings back such wonderful memories.
Şuraya at. Şuraya at. Bir tane de yukarıya at.
Öbür taraftan açacağım.
Tamam. Okey. Ulan ne zeka var be kardeşim be.
Ama bunu yukarı atman lazım.
Ama en yukarı orası.
Değil. Ha dur.
Sen yukarıya atacaksın. Ve ben?
Ne demekse.
Sen gir içeriye.
Tamam atla. Dur ben alacağım, sen sonra yapacaksın. Ha. Bu tarafa, öbür tarafa geç, öyle aç. Ha. Nasıl atlayacağım? Mal mısın?
<laughs> I got the inana.
Kanka buraya geç, öyle aç duvarı.
Tamam açacağız oğlum, dur Allah Allah.
Açtı bir de gitti kapattı ya. <laughs> Bir tık yamuk oldu gibi ha.
Allah olduğu kadar olmadığı kadar yapacak bir şey yok. I got it. Ha oğlum ne yakışıklıyım lan ben. Uzun boylu uzun boylu bir şeyim ama gerçek hayattaki bana benziyor.
Harbi.
Excellent work.
Aa, ben gerçek hayatta uzun boyluyumdur.
If you were human, you would want a reward for completing this test.
1.71.
Olabilir mi?
Kısa diyenler kudursun lütfen.
Reward for testing. At least the plants didn't want a reward.
Kısa diyenler açsın.
Kısa diyenler gitsin aynada kendi boy aynasına baksın. Arkadaşlar takip edip yayını paylaşırsanız çok sevinirim. 50 takipçi ulaşsak yeter şu an için. Sadece 50. Şu an 45'teyiz.
I created this test to let the humans feel good about themselves.
50 olsun yeter. Hel el.
It is extremely easy.
Bu ne oğlum?
Just follow the arrows.
Ne yapıyorsun aslanım?
Ne yap?
I'm sorry. The arrows seem to have rusted off. Good luck.
İyi oynasın.
Hadi gel.
Nasıl geleceğim oğlum?
Oğlum benimkini iptal edeceksin geleceksin ne olacak? Ha? Bu kadar basit kardeşim, Allah Allah. Ne dert ettin ya.
E?
Şimdi şurayı açsana bir tane. Şunu şuraya açsana. Allah. Buradan geçebilir miyiz oraya? Aa buradan geçeriz oğlum.
Harbi benim kafa zehir ya.
Anter ben geçti mi?
Hiçbir şey diyeyim mi? Benim kafa harbi zehir ha. Sana bir şey diyeyim mi?
Ora.
Aa, oğlum yine aynı yere geldik lan.
Deminden şimdi mi geldik?
Ha.
Lan oğlum buraya geleceğiz işte. Ne demek aynı?
Oğlum mal mısın? Oradan geldik zaten. Gel buradan aşağı iniyoruz, yürü. Sen portalı takip etsene.
Oğlum sen şaka mısın?
Oğlum sen portalı takip etsene.
Oğlum biz aşağıdan geldik ya.
Tamam. Kanka o farklı yerde, bu farklı yer. Aşağı.
Dur.
<laughs> Oğlum direkt zıplasana.
Geliyordum az kaldı ama.
<laughs> Ölüyorum.
Ee, seni göreyim yanlış aç da.
Allah.
<laughs>
Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Oğlum yanlış açsam ne olacak? Eşek al.
He? Nasıl gideceksin acaba oraya? Bir sorgulasana beni. Kanka ne yapıyorsun?
Tamam sen de ne yapacaksın?
Hayır.
Aa. Dur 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 buldum buldum buldum.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Sen çık oradan, gel buraya gel buraya gel buraya. Allah aşkına gelsene şuraya.
Ha, bak bak şimdi ne yapacağım. Gel gel. Beni geri götürsene.
Git.
Gel sen de. Gel yanıma. Yürü.
Aa.
Biraz yüksek oldu gibi.
Bir tık sanki ya. Bir tık aşağı mı yapsak?
Ne yapacağız?
Aşağı mı? Oğlum ben
Pardon. Yanlış tuşa bastım.
ve öldün ve şu an ta şeye gideceğiz.
Not failing to clean new data. It just delays the inevitable.
Hayır hayır buradayız.
I get the inana.
Kanka.
Gel gel. Gel ben çözeceğim olayı, gel.
Bir şey diyeceğim. Az önce biz buradan bir tuşa bastık.
Hah.
Bunlar kapandı ya. Hangi tuş acaba o?
Oğlum biz geldiğimiz için otomatik açılmıştır o.
Aha, aha. Ne oldu?
Aa, ne ben altını açtım oğlum bunu. Eşek. Allah.
Neredeyim ben?
Ah.
Anter beni bir buradan alsana kanka. Yanına alsana beni.
Sen neredesin oğlum?
Bak bak buradayım. Aşağıdayım aşağıda aşağıdayım. Yanlış yere gittim ben.
Gel.
Aa, aşağıdayım. Görüyor musun? Bak zıplıyorum.
Zıpla.
Ha. Tamam şimdi bana bir şeyi ver. Portalı ver. Portalı ver.
Al.
Nasıl alacağım?
Burada.
Aldın mı? Ne yaptım ben?
Nereye gidiyoruz? Yukarıya çıkmamız lazım.
Bak buradan aşağı in diyor ama.
Aşağıda ne var oğlum? Çıkış burada.
Tamam bir dakika dur o zaman. Bu hangisi? Mavi. Ha, sen bir tane buraya aç.
Nerede ki? Orada yer mi var? Ha.
Nerede ki abi?
Ama ama ama.
Açtı.
Açtım. Diğerini nereye açayım?
Tamam bekle.
Burayı mı açayım?
Al. Hayır hayır. Benden portalı al. Ha, oradan alınıyor ya portal.
E kanka. Açtım. E.
Tamam bekle bekle. Bir dakika dur.
Şimdi sen de benden portalı geri mi alacaksın? Ben orayı niye açtım?
<laughs>
Bak. Şu mantıklı bir hareketti kardeşim. Oğlum sen onu ne yaptın?
Nasıl geldi?
Bak kanka şimdi oturup bakalım, tamam mı? Delikanlı gibi.
Tamam.
Buradan buraya, oradan da buraya geçmemiz lazım.
Kanka bak bir dakika.
Oğlum açacak bir şey de yok kanka.
Olay bu kanka bak biz. Niye alıyorsun benden portalı?
Sen kafayı mı yedin oğlum?
Sen niye aldın ben?
Ben sana portal mortal almadım ya. Yürü git işte.
<laughs> Sen kaç para verdin?
Ben sana niye 25 milyon vereyim abi?
Kanka bu çok yukarı. Aha. Ha. Allah Allah. Bir dakika dursana. Beni bir beklesene. Dur dur dur. Gel benimle.
Ben sana niye 25 milyon vereyim abi?
Gel gel.
I got you in na na. Tamam ah gel ne?
Şuraya portal aç.
Nereye aç? Buraya.
Aç bir tane. Ha aç. Aç. Ölmeyeceğiz aç. Ha, bize niye aşağı git diyor? Demek ki bir şey var. Dur şimdi. Düşünelim. Ne oldu?
Ne oluyor oğlum?
Sağa git sağa. Ha.
Acaba böyle mi yapacağız? Bizi
Bizi çıkarsana şuradan. Çıkar bizi şuradan.
tamam bizi şuraya götürsene.
Ulan eşek ben nasıl götüreyim?
Altına kırmızı aç, yukarıda sarı aç. Ananı sikeyim.
Ya ben ne düştüm <laughs> gerizekalı. Anladım. Tamam anladım hadi. Gel.
Neyi anladın tam olarak?
Gel bak şimdi.
Nasıl götürdün sen bizi buradan ya? Yürü hadi.
I got you in na na.
Biz Daltonlar. Aha. Öldüm.
Tamam öyle bir şey olmaz. Ona bin gel benim yanıma.
Ona bir.
O portala bin gel buraya.
Tamam.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ve sarı.
Bir. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Aa indir hadi bizi aşağı. Heh.
Yanlış. <laughs> Yanlış.
Ha!
Yanlış tuşa bastım. Sarıyı açacaktım yanlışlıkla kırmızıyı attım.
Ama anladım. Ben şu an anladım.
Anladın mı? Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Sen ne anladın? Sen ne anladın?
Eşek. Oradan basacağız. Oradan karşıya. Oradan da zınk karşıya anladın mı? Zınk zınk.
Ya bir uzaklaş hadi ya. Öyle bir şey değil.
I got the in na na.
Gel. Sen bak gel yanıma gel yanıma gel.
Yanındayım. Ben sana niye 75 milyon vereyim abi?
Bir tane bak şuraya portal aç. Bir tane şuraya aç. Bir tane de buraya aç tamam mı? Sırayla gidiyoruz.
Tamam.
Bir dakika. Yürü.
At.
Heh. İn aşağı.
Bırak.
Nasıl bırakayım?
Oğlum deliği kapat. Şunu kapat.
Tamam bir dakika dur. O nasıl olacak amına?
Başka yere aç.
Tamam. Şimdi dur.
Git kendini at.
Şimdi senin portalı alman lazım bir şekilde.
Hayır oğlum sen git git.
E,
Bir yine ona. Bir yine kan karşıya aç.
tamam portalımı nasıl kapatacağım ama ben?
Şimdi tamam git oraya. Git oraya. Bak şu sol üstünde yer var.
Sen
Sol üstünde yer var. Oraya portal at.
Ha,
Congratulations.
Anladın mı?
Your ability
Bence bunun geçişi böyle değildi ama biz böyle bir şey yaptık.
was wrong. They described it as impossible, deadly,
kolaydı.
<laughs> That's so easy bro.
horrific, and one test subject even had the nerve to
That's why so easy bro.
Bu zordu lan baya.
call it broken. Of course, the humans never let you try at it.
Kanka o yeri sonradan ayıktım. Aşağı atlama olayını.
You can just keep trying.
Unutmuştum aşağı atlama olayını.